Neydi soru? Soruyu unuttum ya konuşurken.
Unutamadım. Evet.
Temur ne yaptın güzelim kıza? Kesinlikle haklı bir isyan.
Alaka.
<laughs> Sevdim benim Çinli halimi.
Sevdim ya, bayıldım.
<laughs>
Merhaba, bugün Destan'ın Mei Jin'i Esra Kılıç'la birlikteyiz. Destan kanalı 1 milyon aboneye ulaştı.
Evet.
Destan hem ekranda hem de dijitalde çok yankı uyandıran bir proje. Bunu neye bağlıyorsun?
Bence çok farklı bir dönemi anlatması, daha önce hani izlememiş olduğumuz bir dönemi anlatması, kostümleriyle, dekoruyla, aksesuarlarıyla çok farklı bir proje olmasının bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Çok farklı karakterler var birbirinden ve tabii başarıyı getiriyor yanında yani. <laughs>
Peki bu projede olmak sana neler hissettiriyor?
Yani çok farklı bir dönemde olmak zaten dönem işlerinde hani o farklı dünyaya gitmek insanı etkiliyor yani. Bir şeyler öğreniyorsun. Her gün yeni bir şey öğreniyorsun. Senaryodan yeni bir kelime öğreniyorsun. Eski Türkçeden bir şey öğreniyorsun. Farklı, güzel güzel bir hissi var yani.
En çok etkilendiğin sahneyi sorsam.
En çok kendi sahnem değil mi bu?
Kendi, evet, kendisi ya da hem kendi sahnen olabilir hem de bir başkasının sahnesi aslında. İkiye de bölebiliriz.
Dur şimdi bunu düşüneyim bir. Benim sahnelerimden işte böyle Mei Jin'in güçlü olduğu o işte atın üzerinde böyle Temur'a racon kestiği bir sahne vardı. Attan inip işte o sahneyi seviyorum. 5. 6. bölümlerde. Bir de son bölümlerdeki o duygusal sahneleri benim için güzeldi. Temur'la odada bir sahnesi vardı, işte o Temur onu çekiştiriyordu ama diyor ben seni öldüremem falan dediği sahneler benim için güzeldi o karakterin dönüşümüyle alakalı. Onun dışında dizide etkilendiğim, unutamadığımdı değil mi bu? <laughs> Neydi soru? Soruyu unuttum ya konuşurken.
Unutamadım. Evet, seni çok etkileyen sahne.
<laughs> Etkileyen işte bu şey sahnesi çok güzeldi. Alpagu'yla Batuga'nın konuştuğunu, aklının yerinde olduğunu Alpagu'nun ilk anladığı ve onların o avludaki sahnesi çok etkileyiciydi. O sahneyi hatta hepimiz böyle izleyip alkışlamıştık falan, çok etkilenmiştik. O sahneyi hatırlıyorum yani.
Hatırlıyorum ben.
Net kafamda o canlandı şu an.
Peki şimdi sen farklı bir dönemin içindesin dizide aslında.
Hı hı.
Bunun sende yarattığı bir değişim oldu mu?
Ya vardı tabii ki ya. Hani biraz daha herhalde nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Bir ağırlığı oluyor bence o dönemin ya insanda böyle bir illaki bir şey olmuştur.
Bir etki bırakıyor.
Tabii bir etki bırakıyor yani. Bilmiyorum, bir şeyler oldu kesin. Ne olduğunu bilmiyorum ama <laughs> bir şey oldu.
Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oldu.
Aynen. Bir şey olduğu kesin. Ya etkiliyor tabii ki dönem içinde olmak daha ağır, daha yavaş. İşte farklı bir enerjidesin aslında ya.
Evet.
O sarayın içine giriyorsun. Biliyorsun sarayı yani.
Biliyorum.
<laughs> Farklı. Güzel. Tabii ki de etkisi olmuştur.
Dizide Kağanlığı içten içe fethetmek isteyen bir kötü bir karaktersin aslında.
Kötü deme lütfen. <laughs>
Fazla zeki. <chuckles> Neden karakterin sevildi peki?
Ben kötü olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sevildi. <chuckles> Yani çünkü evet, yani çünkü hani okuduğumuzda da işte Göktürkleri, Uygurları, yani aslında bu Çin prenseslerinin bir amacı var.
Evet bak bu aynen. Anahtar kelime bu olabilir aslında.
Bu amaçları da Türk devletini işte içine girip içten bir şekilde kaleyi içten fethedip yok etmek. Yani bu içeriden entrikalarıyla bunlar bunun için yetiştirilmiş prensesler. Yani onun da bir amacı var ve kendi hayatını yaşamıyor. Yani aslında bakıldığında çok acınası bir hayatı da var. Evet, bir amaç uğruna işte bu saraya gelmiş ama hiç aslında bir taraftan bakıldığında da hiç sevilmeyen bir kadın olduğunu görüyoruz. Yani ne yapsa da aslında hep bu zamana kadar işte son bölümlere kadar hep 5-6 bölüm öncesine kadar diyelim hep Temur'un üstüne giden, onu tehdit eden bir karakterken sonra işte bunu yapma kızım falan ama yapmadığında da yine sevilmediğini gördük. Yani çünkü tamamen Çinlilerden nefret eden bir eşe sahip ve hiç sevgi görmemiş. Sevgi görse bambaşka bir yere gidebileceğini düşündüğüm bir karakter. O yüzden bence birkaç boyutlu bakınca insanlar böyle Mei Jin ya yazık bu kadına falan diyorlar yani. Çünkü sadece biz böyle hani Türklere işte bu kötülük yapacak, bu geldi işte bilmem ne falan diye baktığında tabii ki kötü bir karakter ama aslında ya aslında ne kadar şey bir karakter. Baksana asla vatanını, işte atasını, Çin'i satmıyor falan. Bir yandan öyle bir helal olsun be kıza falan diyorlar. Bir yandan sinir oluyorlar. Ben olsam ben de sinir olurdum bir Çinli prensesin bir Türk devletine işte yani dizide olmayıp izlesem rahatsız olurdum.
Evet, evet.
Ama aslında tamamen hedefine odaklı, hiç de sevilmeyen, yazık ona öyle bir kadın. O yüzden seviliyor.
Ya son bölümlerde hepimiz böyle olduk zaten Mei Jin.
<chuckles> Ve bence insan enerjisi geçiyor.
<chuckles>
<chuckles> Evet, son bölümlerde çok üzülüyordu.
Evet.
Ama sonra yine kendine gelmişti yani.
Kırık kalpler.
Ama bir iki gün üzüldü.
Gel sana güçlü duruş yakışıyor ya.
<chuckles> Aynen.
<chuckles>
Evet ya, ben de Mei Jin'e böyle çok üzülmeyi, işte kendini harap etmeyi yakıştırmıyorum.
Hayır, evet.
O çok güçlü yani. Ama zaten 2 gün sürdü üzüntüsü.
2 gün, üçüncü gün.
Ona da o yakışır. <chuckles>
Takipçilerinle diyalogda mısın peki?
Yani beğeniyorum.
Bir fan kitlen de oluştu çünkü Mei Jin çok sevildi çünkü karakter olarak da.
Evet, evet.
Seni de sevdiler.
Evet. Evet. Evet seviyorlar. Hani Esra'yı da seviyorlar, Mei Jin'i de seviyorlar.
Esra'yı da seviyorlar.
Ben de onları çok seviyorum. Bence çok güzel editler yapıyorlar, videolar yapıyorlar. Böyle bazı sahneleri birleştirip sanki yepyeni bir dizi yapıyorlar falan filan.
Değil mi?
Evet.
Bambaşka.
Bayağı bayılıyorum yani. Takip etmeye çalışıyorum, beğeniyorum. Yani öyle bazen işte kalpleşiyoruz falan filan. Öyle bir iletişimimiz var. Onlardan haberdarım, takip ediyorum yani.
Esra olarak Mei Jin'e bir uyarıda bulunmak isteseydin, bu ne olurdu?
Hı hı. Hı hı. Ya çok iyi ya, söyleyecek bir şey yok falan diyormuşum. Ya işte biraz sakin olmak bence. Yani çok fevri, yani Mei Jin'e sakin ol derdim. Aslında çok hani bazen fevri geliyor ama yine de planlı biri olduğu için yani bence tepkileri, fevrilik demeyelim de tepkilerini bazen böyle hani Temur'a verdiği tepkileri, o inanılmaz laf sokuyor ya böyle, onları biraz daha sakinleştirse sanki her şey yolunda gidecekmiş gibi düşünüyordum ama yani Mei Jin'e diyecek bir şey yok ya, o doğrusunu yapıyor bence. <chuckles> Devam etsin abi, hayat Biraz da böyle olsun yani.
Yolunda devam. <chuckles>
<chuckles>
Günlük hayatında, şimdi biz de aslında, ben de aynı şekilde düşündüm bu arada. Yolda yürürken vesaire seni Çinlere benzetiyorlar mı?
Yani şöyle, Çinlilere benzetmiyorlar açıkçası. Yani mesela bir kapalı çarşıya gidersem İngilizce konuşuyorlar tabii ama hiç öyle yani Çinliye benziyorsun falan hiç yok yani öyle bir şey yok.
Hiç olmadı mı?
Hani çocukken böyle Japon falan derlerdi. Ama hiç öyle bir şey olmadı. Hani hiç "Are you Chinese?" falan hiç öyle bir şey yok.
Olmadı. Birebir yaşamadın. Çünkü internette falan da aslında çok şey oldu. Göz yapından dolayı.
Tabii. Ya ama aslında bu Türk fenotipi.
Ve insanlar böyle bir arada kaldı.
<chuckles> Evet.
Bir bilen var işte, bilmeyen var.
Ya şöyle, ya tabii dizideki o kostümle işte evet.
Hep böyle arada kalındı. Çok tamsın çünkü ya. Hani başka, sanki hiç başka biri olamazdı gibi.
Tabii yani o dizideki işte makyaj, saç, kostümle birlikte tamamen Çinli sayılırım yani. Çinliye benziyor. Gerçekten Çinli oldum. Ama normalde hiç öyle Esra olarak öyle bir şey olmuyor.
Olmadı, yaşamadın. Ah.
Olmuyor, yok.
Bu kadar Çin dedik. Peki Çince bir kelime biliyor musun? Söylemek ister misin bize belki?
İlk Mei Jin'e böyle Çin prensesi diye bakarken Çince acaba bir kelimeler araya katsam mı falan diye düşünüyordum dizide. Şeyi öğrenmiştim, Ni hao diye bir <chuckles> merhaba ama böyle Ni hao falan gibi bir şeydi yani, merhaba.
Çok tatlı. Merhaba. Çok oluyor sende yalnız.
Oluyor mu?
Oturuyor evet.
Sen sevdin benim Çinli halimi.
Sevdim ya, bayıldım. <laughs>
<chuckles>
Şimdi birkaç tane yorum var burada.
Hı hı.
İstersen birlikte bakalım bunlara. Yorumlara oku.
Okuyayım mı? Ben bile Mei Jin'e aşık olmaya başlarken Temur ne yaptın güzelim kıza? Çok haklı. <chuckles> Kesinlikle haklı bir isyan. Usta Çinli üzülür mü be, dayanamam ah Mei Jin üzümlü kekim. Bu da şeyde Cedric'le Chen vardı ya, oradaki üzümlü kekim, yılanlı kekim falan yazıyorlar.
Evet, tam resmini kes.
O da çok tatlı.
Aşırı iyi oldu.
<chuckles> Mei Jin'e çok yazık ya, cidden çok yazık, garibim neler çekti ya, künyesi de çok cesur, Temur da fazla oluyor cidden. Ben Mei Jin'in yerinde olsam daha kötülerini yapardım. <chuckles> Evet.
Tabii canım, destekliyorlardı bir de.
Evet. Benim çok hoşuma gidiyor bu yorumlar. Yani bu, evet, güç alıyorum bunlardan ve aslında hani benim de hissettirmeye çalıştığım şey bu olduğu için o yüzden geçmesi çok güzel.
Güç alıyorum orada. Evet aslında.
Mei'ye üzülüyorum, güzel Çinli yılanım benim. <chuckles> Mei'nin yüz ifadesi sevindirdi beni, yılan. Tarihteki ilk racon. Hah, bak en sevdiğim replik. Sen hakkın olmayan yerlere bakarsan ben de basarım. Mei Jin'in bu raconu da bayağı iyiydi.
Epey racon ya. Cidden racon yani.
Evet, çok çok tam bir racon reis. Reis ya Mei Jin. <chuckles> Mei Jin kraliçe ya. O kadar haklısın ki her yaptığında. Bir de dünya güzeli zaten. Temur bu kıza bakmayarak aptallık ediyor. Çok haklılar.
Kendine gel Temur.
Gerçekten. <chuckles> Aynen. Temur kendine gelsin. <chuckles> Evet.
<laughs> Gelsin. Gelmez. Kendi bilir.
Evet. Bu da hikayeyi zaten güzel kılan şey. Onun kendine gelmemesi, Mei Jin'i fark etmemesi, Mei Jin'in yılanlık yapması. Heyecanlı kılan tarafı da bu bence. Yani onlar kavuşsa olmaz ya bu iş.
Olmaz değil mi?
<chuckles> Bence de olmaz.
Evet.
Bu şey güzel, dinamik, gel git.
Bence de bu sevildi zaten aslında.
Evet.
Teşekkür ederim güzel sohbetin için. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Mei Jin'i sevdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu beni çok mutlu ediyor. Hepinizi çok öpüyorum.
Biz de seni öpüyoruz.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın.